Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyanın en güzel kızını yapacağım. Muhteşem olacak. İyiyim. Şimdi aşırı güzel olacak. Çünkü ben yapacağım. Gördüğünüz gibi iğrenç bir kız. İğrenç. Baksanıza arkadaşlarım hepsi böyle bir karakterler yaptı. Berbat. Şimdi dünyanın en güzel karakterini yapacağım. Şimdi şunu süslü püslü yapıyor. Süslü püslü bir şey seçiyoruz. Şöyle. <coughs> Şöyle bir şey seçiyoruz işte. Gördüğünüz gibi çok süslü püslü. Bu çok kötü. Böyle olacak. bir milyon abone kısacaksınız böyle olunca. Ondan sonra şöyle aşağı inin. Süslü püslü bir şey seçin. Sonra, sonra hatta dur dur. Şu, şunu seçin. Pembeli pembeli. Ondan sonra pembe bir tişört yapın. Böyle. Muhteşem bir tişört. Ondan sonra altına takımını giyin. Şöyle püslü püslü. Ondan sonra hatta şunu giyin. Bekle. Şunu giyin. Mis gibi oldu. Gördüğünüz gibi güzel süslü püslü bir şey var. Lollipopunuzu alın. Sonra, sonra um, face'lerden e, gördüğünüz gibi bunu seçin. Dudaklı mudaklı. Hatta bunu seçin. Tövbe tövbe bu ne? Allah'ım ya. Bunu seçin arkadaşlar. Dünyanın en güzel kızını yaptım resmen. Gerçekten aşırı güzel. Evet arkadaşlar. Bir de fit olmamız lazım. Çok güzel fit olacağız. Şimdi hı, şöyle yaptık mı fit olduk işte. Hatta ondan sonra arkadaşlar kendimizi de pembe yapıyoruz. Şu renkte. Bu renkte pembe yapıyoruz. Tam olarak oldu. <laughs> Tam oldu ya. Tam oldu. Üstüne bir de Ee, süslü püslü bir şey daha seçiyoruz. Ondan sonra ee, şu süslü püslü şeyi seçelim. Süslü püslü olduk. Evet. Bunu da süslü püslü. Süslü püslü istiyorum. Hatta bu olsun. Süslü püslü. Ondan sonra run'ımızda bu olsun. Bu. Böyle. Sonra buna çok güzelim yazın. Çok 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 ya çok güzelim yazın. Çok çok güzelim. Güzelim. Evet. Gördüğünüz gibi yaptım. Çok güzel. Olamaz. Yaralım olmuş bu arkadaşlarım yüzünden. Şimdi gördüğünüz gibi Safari'ye girelim. Safari'den Roblox nokta com'a girelim. Gördüğünüz gibi sonra böyle bir ekran karşılayacak. Böyle tipime bak, çok tatlı ve çok güzel bir tipim var. Bakar mısınız? Dünyanın en güzel kızı bu. Ve herkes bayılacak. Bayılacak. Bayılmazlar. Lanetim. Öpücük. Ve öpücük de iğrenç kokar. Onu kötüleştirdim, normalde güzel kokar canım. İşte. Sonra ondan sonra e, karakter listeye giriyoruz. Ondan sonra poşet değil. Creations. Sonra bu iğrenç kızı siliyoruz. İnşallah alamam. Şunu bir silme yok mu ya? Değişik şeyler ya. Öf öf. İş bir yapamadım şunda. Şunu bir silemiyor muyuz kardeş? Heh. İşte delete. Şimdi buna da çok güzelim yazıyoruz. Çok çok güzelim. Güzel. Ay doğru. Güzelim. Uzatalım ki bozulmasın. Evet arkadaşlar. Dünyanın <coughs> en güzel <coughs> karakterini yaptık. Gerçekten de böyle bir karakter işte. İşte gördüğünüz gibi böyle bir karakter yapın ve çok güzelim yazın. Bye bye. Ha.